Kullar üzerinde Allah'ın hangi hakkı vardır diye Cibril-i Emin Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sorar. Ya Muhammed, ma hakkullahi alel ibad? Allah'ın kullar üzerinde hakkı nedir bilir misin diye sorar. Bu esnada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarıyla oturmuş sohbet etmekte, onlara dinlerini anlatmaktadır. Temiz bir kıyafetle bir insan suretinde o meclise gelen Cebrail dizlerini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dizlerine dokundurarak Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın kulları üzerindeki hakkı nedir? Cevap ver. Söyle ya Muhammed. Sahabe zanneder ki bir adam tanımıyoruz. Temiz kılıklı, bakımlı bir adam gelmiş. Peygambere dinin ne olduğunu soruyor. Dinleyelim bakalım ne söylüyor derler. Uzaktan gelmiş olmasına rağmen üzerinde herhangi bir yolculuk emaresi yoktur. Kılık kıyafeti tertemizdir. Sahabenin dikkatini çekmiştir. Bu kılık kıyafeti tertemiz olan bir adam çölden, uzak yerlerden gelmiş olmasına rağmen bu kıyafetini bu kadar tertemiz nasıl tuttu acaba diye kendi kendilerine sormaktadırlar. Ama durumu bilmemektedirler. Durumu bilen sadece Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ya Muhammed, Allah'ın kulları üzerindeki hakkı nedir diye soru yönelttiğinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece ona kulluk etmeleri ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamalarıdır. Kulların yapması gereken sadece Allah'a kulluk etmek ve Allah'a hiçbir varlığı ortak koşmamaktır.